Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kan Çiçekleri dizisinde yine heyecanı yüksek bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Baran tamamen iyileşti ve eski hayatına döneyim derken ikinci kez vuruluyor. Tüm detaylar bu videomda olacak. Umuyoruz ki arkadaşlar Baran bu sefer vurulmaz. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Baran'ın vurulma sahnesiyle ilgili neler yaşanacak? Öncelikle arkadaşlar merak etmeyin, Baran vurulmayacak. Sahneyle ilgili iki seçenek var arkadaşlar. Biliyorsunuz Cihan üzülüyordu ve ağlıyordu. Peki bu neden olduğunu büyük bir ihtimalle arkadaşlar silahın önüne Dilan atlayacak arkadaşlar ve Dilan vurulacaktır. Bir diğer ihtimal ise bu bir rüya çıkma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ben bu Cihan'ın rüyası çıkabilir ama açıkçası arkadaşlar bu değil de burada sizlerle Dilan'ın vurulacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Umuyoruz ki bu böyle olmaz. Yeni detaylar gelirse buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu sahnede Baran değil Dilan vurulacak arkadaşlar. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.